Birikmiş umutlar bize yol olur. Her yerde umut, umutlar arsız yeter mi? Nasıl özledik?
Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Uzunca uzar gider zorlu.
Sevgili çocuklar, sizlere baktığım zaman ben Mustafa Kemal'leri görüyorum. Sizlerin gözünde aydınlık yarınları görüyorum. Her biriniz geleceğin birer Mustafa Kemal'isiniz. Avukatısınız, doktorusunuz, öğretmenlerisiniz. Böyle canınız sıkıldı mı? Böyle dersleriniz böyle başarısız mı oldu? Sınavınız kötü mü geçti? Mustafa Kemal'i düşüneceksiniz. Dünyanın en güzel insanının dünyanın en güzel varlıklarına armağan ettiği müthiş bir bayram. Hepinize kutlu olsun. Yarınlarınız umutlu olsun. Mutlu bayramlar çocuklar. Bisikletlerinizi güle güle binin ama trafikte sakın binmeyin, tamam mı? Herkes park eksiğiniz var biliyorum. Abiniz olarak da söz verdim. Hiçbir mahalleyi parksız bırakmayacağım. Hepinizi gözlerinden ayrı ayrı öpüyorum. Çocuklarımızı bir nebze mutlu etmek istedik. Bundan sonra biz başarılı çocuklara tablet dağıtımına başlıyoruz. Ama yetmiyor, yetmiyor. Bilgisayarsız, tabletsiz ev istemiyoruz. Allah izin verirse biz hemen şehirler arası gezilere başlıyoruz. Anıtkabir her çocuğun görmesi gereken yer. Çanakkale her çocuğun gitmesi gereken yer. Bundan sonra Şehitkamil'de hiçbir çocuk ihmal edilmeyecek. Bu bir başlangıç. Biliyoruz eksiğimiz var. Hemen eksiğimizi tamamlayacağız. Siz bana güvenin. Ben vermiş olduğunuz tüm destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu işin kahramanları sizlersiniz. Sizlere teşekkür ediyorum.
Umut abi, uzun süredir bisiklet hayali kuruyordum. Yıllardır alamıyordum, durumum el vermiyordu. Size çok teşekkür ederim. Şehit Kamil'de
Kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Benim normalde bir tane bisikletim vardı, o da çalındı. Hayalim vardı, her zaman binmek istiyordum. Umut Başkanımız sayesinde yeniden bir tane bisikletim oldu. Teşekkür ederim.
Örmek gerek. Uzunca bu yollar
Birikmiş umutlar Yol.
Başkanımıza kuvvetli alkışlarınızı bekliyoruz.